Saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz bugün on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin yıl dönümü. Depremde kaybettiğimiz canları bir kez daha rahmetle anıyor. Yakınlarını kaybedenlere sabırlar diliyorum. Son birkaç gündür tüm dünyanın gündemi Afganistan. Taliban son on günde üstelik Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan askerlerini çekmesine üç haftadan az bir süre kala Afganistan'ın kontrolünü eline geçirmiş durumda. Taliban öngörülenden çok daha hızlı bir sürede ilerledi. Bu durumun neden olduğu kaosu ve karmaşayı bütün dünya gibi bizler de yakından takip ediyoruz. Sanırım e, bu durumu yeterince dikkatle izlemeyen tek taraf iktidar. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bile acil toplandığı bir süreçte iktidar kabineyi bile toplamaya gerek görmedi. İktidar hatalı dış politika karnesine yeni bir hata eklemek istese de Cumhuriyet Halk Partisi olarak altı yüzün üzerinde askerimizin ve Kabil'deki büyükelçilik personelimizin ayağına taş değmesine razı gelmeyiz. O yüzden Kabil'deki durumu dikkatle ve yakından izliyoruz. Biliyorsunuz bir süredir Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nın güvenliğini sağlamak üzere bir görev üstlenmesinden söz ediliyordu. Biz böyle bir göreve talip olunmaması gerektiğini, Afganistan'daki askeri görevin sona erdiğini, yeni ve niteliği değişen bir görev üstlenilecekse bunun için hukuki ve siyasi meşruiyetin artık kalmadığını sürekli dile getirdik. Dün tüm dünyanın izlediği görüntüler ne kadar haklı olduğumuzu gösterdi. Havalimanındaki kargaşada ilk belirlemelere göre yedi Afgan vatandaşı hayatını kaybetti. İyi ki böyle bir görevi üstlenememişiz. Zira dünkü görüntüler Mehmetçik ile Afgan vatandaşlarının karşı karşıya geldiği bir durum olacaktı. Taliban'ın istemeyiz sözlerine rağmen Kabil Havaalanı için hala istişareye oturmak isteniyor. Buradan yeniden altını kuvvetle çizelim. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak altı yüz askerimizin ayağına taş değmesine razı gelemeyiz. Zaten değişen koşullar artık böyle bir göreve gerek kalmadığını da gösterdi. Onun için askerlerimizin en kısa zamanda Taliban'ın verdiği mühlet de göz önüne alınacak olursa bir Eylül tarihine kadar mutlaka Afganistan'dan ayrılmaları gerekir. İleride koşullar ne olur bilemeyiz. Yeni bir Afgan hükümeti silahlı kuvvetlerimizin herhangi bir eğitim, destek, yardım faaliyetinde bulunmasını isterse Mehmetçik nasıl olsa Afganistan'da herkes tarafından yeniden sevgiyle karşılanacak ve kucaklanacaktır. Bugünkü kaos ortamında koşulları zorlamanın ve askerimizin güvenliğini tehlikeye atmanın hiçbir savunulacak tarafı yoktur.
Taliban'ın iki gün önce ele geçirdiği Kabil'deki kaos ve kargaşanın bir süre daha devam edeceğinin ve bu süreci dikkatle, dikkatle tartmak gerektiğinin altını çizmek isterim. Zira Taliban yeni yönetimin nasıl olacağına dair Batı kamuoyuna görece yumuşak mesajlar verse de henüz ülkede nasıl bir yönetimin tesis edileceği açıklık kazanmış değildir. Türkiye, Afganistan'a çok önemli katkılarda bulunmuştur. Bu hiçbir taraf tarafından yadsınamaz bir gerçektir. Bugün bu kaos ortamında dahi tek bir askerimizin burnu kanamadıysa temelleri Atatürk tarafından atılan Türk-Afgan halklarının dostluğu sayesindedir. Değerli basın mensupları, Afganistan'dan bir kaçış olduğu ortadadır. İnsanlar uçakların iniş takımlarına kadar çıkarak hayatlarını kaybetmeyi dahi göze almışlardır. Bunlar kamuoyuna yansıyan acı görüntüler, acı haberlerdir. Taliban'ın Kabil'e girişiyle beraber Afgan kadınları yirmi yıl boyunca kazandıkları özgürlükleri kaybedip karanlık günlere geri dönmekten korkuyorlar. Taliban'ın Herat şehrini ele geçirdikten sonra ilk bildirisi kadınların şehirde burka giymesinin kamusal alanda, alanda zorunlu olduğu yönündeydi. Kadınlar korkuyor. En basit özgürlüklerinin dahi kaybından endişe duyuyorlar. Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı'na göre bu yılın Mayıs ayının sonundan bu yana yüzde sekseni kadın ve çocuklardan oluşan iki yüz elli bin Afgan evlerini terk etti. Bizler kadına seçme ve seçilme hakkının verildiği bir geçmişten, kadının özgürce hayatını sürdürdüğü bir kültürden geliyoruz. Kadınlara yönelik uygulamalan, bu uygulamaların ve uygulanan baskı politikalarının bizim değer yargılarımızın tamamen dışında olduğunu ve kabul edilemez olduğunu bir kere daha belirtmek isterim. Değerli basın mensupları, Afganistan konusunda ülkemizi yakından ilgilendiren diğer bir konu da Afgan kökenli düzensiz göçmenlerin durumudur. Ülkede zaten pamuk ipliğine bağlı olan istikrar sarsıldı ve belirsizlik ortamı oluştu. Bu durum haftalardır dikkatini çektiğimiz ülkemize yönelen düzensiz göçmen akınını daha da tetikleyecek bir sürece evrildi. Bakınız, Almanya'dan Avrupa'dan sorumlu Devlet Bakanı Michael Roth şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Hindikuş'ta bulunan Afgan göçmen sayısı üç buçuk milyona ulaşmıştır ve bunların dört yüz bini sadece bu sene evini terk ederek bölgeye sığınanlardır. Ankara ile daha önce varılan uzlaşıyla oluşan mülteci mutabakatının bu sene Haziran ayından güncellendiğini de hatırlattı Michael Roth ve o kapsamda öngörülen noktaların Türkiye'de acilen hayata geçirilmesi gerektiğini söyledi. Değerli basın mensupları, bunlar ne anlama geliyor? Söz konusu açıklamadan iktidarın Haziran ayında sadece Biden'a değil, Amerika Avrupa Birliği'ne de sığınmacılar konusunda söz verdiği anlaşılıyor. Dikkat edin, Avusturya, Belçika ve Yunanistan'dan sığınmacılar konusunda yapılan açıklamalar bu iddiayı pekiştiriyor.
İktidar tarafından sınır güvenliği konusunda bir sıkıntı olmadığına ilişkin açıklamalar yapılsa da, Türkiye'nin sınır güvenliği Haziran'da Brüksel'de verildiği anlaşılan sözlerle ihlal edilmiştir. İran ile olan sınırımız adeta bir elek gibi. Ama Türkiye kamuoyu bu konuda karanlıkta bırakılmış, dezenformasyonun cirit attığı bir ortama itilmiştir. Bunların nedenini merak ediyor ve bir açıklama istiyoruz. Sınırlarımızdan kontrolsüz şekilde giren mültecilerin arasında Taliban üyelerinin uyuşturucu ticaretinden sorumlu unsurlarının da olduğu son zamanlarda sosyal medyada dikkat çeken konular arasında. Yine Taliban'ın hakim olduğu yerlerde mahkumları serbest bırakıyor olması da ülkemize yönelen düzensiz göçmen profilinin tehlikesini ortaya koymak bakımından fevkalade önemlidir. Bu durum toplum içinde yabancı düşmanlığını körüklüyor. Türkiye'nin ekonomisinin içinde bulunduğu vahim durum ortadayken bu düzensiz göç sonucunda oluşan ucuz iş gücü vatandaşlarımızı etkilemekte ve toplumun gerilmesine neden olmakta. Sonuç olarak halihazırda içinde bulunduğumuz durum ülkemizin sığınmacı, geçici koruma ne derseniz deyin bu ağır yükü daha fazla kaldıramayacağı bir durumdur. Tekrarlamak gerekirse Türkiye göçmen akınlarını durdurmak için kullanılacak bir havuz değildir. Uluslararası göç tüm ulusların ortak sorumluluk ve külfet paylaşımı ile göğüslemesi gereken bir süreçtir. İktidarın doğuda İran sınırımızda bazı önlemler aldığını görüyoruz. Demek ki on yıl önce baş gösteren ve Suriye'den kaynaklanan düzensiz göçten bazı dersler çıkarılmış. Demek ki açık kapı politikasının kapısızlık politikası olarak anlaşılmaması gerektiği anlaşılmış. Peki sadece sınırda güvenlik önlemi almak yeter mi? Bizim Afganistan ile ortak sınırımız yok. Dolayısıyla Afganistan ile aramızda İran bir transit ülke konumunda. Bakınız değerli basın mensupları, uluslararası topluma ülkemizin bu yükü daha fazla kaldıramayacağının anlatılması gerekiyor. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve İran ile ortak bir göç stratejisi geliştirmenin zamanının geldiğinin altını bir defa daha çizmek istiyorum. Benim söyleyeceklerim bundan ibarettir. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorular varsa alabilirim.
Efendim bize yönlendirilen bir soru oldu. Müsaadenizle şimdi onu ileteceğim. Soru Halk T V tarafından yönlendirildi. Soru şöyle. A B D Başkanı Biden, Afganistan'daki görevimiz hiçbir zaman ulus inşa etmek değildi. Afgan liderleri kaçtı. Ordu savaşmayı denemedi bile. Amerikan güçleri Afgan ordusunun mücadele etmeyi reddettiği bir savaşta çarpışıp ölmemeli dedi. A K P ve M H P ise ısrarla Türk askeri orada kalacak diyor. Amerikan başkanı bile Amerikan askeri ölmemeli derken Cumhur İttifakı'nın bu tutumunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli basın mensupları, bunu biraz evvel zaten e, basın açıklamasında da dile getirdim. Biz başından beri Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türk askerlerinin artık orada bulunmasının meşru bir zemininin kalmadığını hep söyledik. Ve meşru zeminin kalmadığı bir ortamda da askerlerimizin en kısa zamanda Afganistan'ı terk etmesi gerektiğini dile getirdik. altı yüz askerimizin ayağına taş değmez, değmesin dedik. E, bunu tekrarlamak istiyorum. E, şunu iktidarın açıkça anlaması gerekir. Türkiye'nin dış politikası, ulusal güvenliğimizin doğrudan tehdit altında bulunmadığı yerlerde asker bulundurmak üzerine kurgulanmamalıdır. Bunu artık değiştirmek gerekir. Diplomasi, diyalog ve diplomatların yürüttüğü bir dış politikaya dönme zamanı çoktan gelmiştir. Teşekkür ederim.